Gelelim iç mimarlık bölümüne. İç mimarlık, bir mekanın iç tasarımını ve düzenini estetik, fonksiyonel ve güvenli bir şekilde planlama ve uygulama sanatıdır. Farkındaysanız yine aynı kelime, görsellik ve bilimin birleştiği, sanat ve bilimin birleştiği bir noktadan bahsediyoruz. İç mimarlar yaşam alanlarını, ofisleri, ticari mekanları ve diğer iç mekanları insanların ihtiyaçlarına ve tercihlerine göre düzenliyor. Bu süreç alanın kullanım amacına uygun olarak mekanın planlanması, mobilya ve dekorasyon seçimleri, renk paletleri ve aydınlatma tasarımı gibi unsurlar içeriyor. İç mimarlık hem estetik hem de işlevselliği dikkate alarak mekanın tüm yönlerini optimize etmeyi amaçlıyor. Eğer ki iç mimarlık okursanız temel iç mimarlık bilgisi derslerine ek olarak mekanik ve elektrik sistemleri, malzeme bilgisi, renk ve aydınlatma tasarımı, mobilya donanım tasarımı, bilgisayar destekli tasarım ki bu sadece iç mimarlık için değil yine mimarlık fakültesindeki tüm bölümler için geçerli diyebilirim. E, proje yönetimi, tarih ve kuramlar, yapı bilgisi ve insan davranışı ve psikolojisi gibi farklı alanlarda eğitim göreceksiniz. Ama birebir ders müfredatını da öğrenmek istiyorsanız, çünkü üniversiteden üniversiteye, üniversitenin akademik e, bilgi birikimine ya da hocaların kariyerine göre değişebilen bir durum müfredat. Ve bu noktada müfredatı en doğru öğrenme yöntemi tercih ettiğiniz ya da etmek istediğiniz üniversitenin ya da üniversitelerin internet sitesi üzerinden ders müfredatlarını ve derslerin içeriğini öğrenmek olacaktır. Eğer ki iç mimar olarak mezun olursanız haliyle iç mimarlık ve tasarım ofislerinde çalışabiliyorsunuz ya da aynı noktada kendi ofisinizi açabiliyorsunuz. Ek olarak mobilya ve dekorasyon firmalarında, inşaat ve gayrimenkul geliştirme şirketlerinde, oteller ve konaklama sektöründe, kamu kurumlarında ve belediyelerde, perakende ve mağaza tasarımlarında, sergi ve etkinlik tasarımlarında çalışabiliyorsunuz. Akademik kariyer yine dört yıllık bu bölümlerde mümkün ve yenilikçi teknolojilerden, yenilikçi gelişmelerden demek daha doğru olur. Yeşil bina tasarımı gibi genel iş kollarında da çalışabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde teknoloji ve dijitalleşme araçlarının gelişmesiyle birlikte üç boyutlu modellemenin, mekan düzenlemenin, mekan planlamanın biraz daha burada bahsetmiş olduğumuz tüm niteliklerin içine barındırıldığı dijital alanlarda da Mimarlık Fakültesi mezunları çalışabiliyor. İç mimarları da bu duruma dahil edebiliriz.